Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hiç görüşemiyorduk, evet. Sadece oyunu ben kaydettim. Oyunu da izleyin. Bütün videolarımı izlememişsiniz. Sadece en yüksek olan yirmi sekiz mi? yirmi sekiz kişi bir tane video izlemiş. Bir tane videoda yirmi altı kişi izlemiş arkadaşlar. Evet, arayamıyordum çünkü bir yerlere gidiyorduk hep. Yani bana şort aldık. Şöyle bir şort. <clears throat> Böyle bir şort. Şöyle bir koyayım bir dakika. Koyamıyorum. Ben Karaman'dayım arkadaşlar. Karaman'da beni izleyenler ve bana abone olanlara bir küçük hediyem var. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Karaman'da olanlar gelsin. Hızlıca videolarımı beğensin. Beğendikten sonra ben bir daha gideceğim ya Silifke'ye, yani Taşucu'ya. Orada olanlar bana söylesin. Onlara hediyem var. Buradakilere de hediyem var. Bir de arkadaşlar uzakta olanlara gönderemem. Nasıl gönderiyoruz bilmiyorum. Daha yeni açtım çünkü kanalı. Hesabı, hesabı yani. Benim önceden hesabım vardı. Ama şimdi hmm, hesabım olduğu için de direkt kaydediliyor. O yüzden. Efendim?
Ne yapıyorsun? Aa.
YouTube çekiyor. Bu da benim teyzem.
YouTube mu çekiyorsun? <laughs> Bye bye. Gidiyorum.
Bay bay. Ne yedin be sen?
Fesleğen yedim.
Nane kokuyor.
<laughs>
Az önceki gelen teyzemdi arkadaşlar. Değil. on sekizin aşağısı da olabilir, yukarı da olabilir. Biz bayağı güzel boyamalar yaptık. Göstereceğim şimdi. Evet, ilk şöyle şortumu göstereyim. Şortum böyle. Böyle. Şimdi dansımızı yapalım. Abla neden her dansı her videoda yapıyorsun diyorsun. Bu dansa bayılıyorum ben. Yani daha yeni alıştım bir de. Bir. Her, siz söyleyin, ben dans edeyim. Bir, iki, üç.
Yaptım. Alalım. Neredeydi bu ya? Alamıyorum. Yani böyle resim boyuyoruz. Üstüne de su koyuyoruz. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı ve paylaşmayı ve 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 ve, ve beğenmeyi, dindok demeyi unutmayın. Şuralara bakacağım. Ya da boş ver. Şimdi siz yorumlara bana ilk abone, abone olan kişi söylesin. Abla ilk ben abone oldum desin. Yalan söylemesin. İstemiyorum. Kırılırım. Kalbim kırılır böyle bak. Diye kırılır. O yüzden bir desin. Abone olsun herkes. İkinci abone olan, üçüncü, dördüncü, beşinci abonelere herkese dağıtacağım. Bu dünyadaki herkese. Ne dağıtacağımı söylemeyeceğim ama güzel bir şey. Siz de beğeneceksiniz. Ama en çok da benim yaşımdaki, benim boyumdaki ve ondan biraz daha büyük olan kişiler sevecek. Şimdi yorumlara şimdi yazın. Bu yoruma yazın. İlk abone olan kişiye desin. Bakalım adını da yaz, soyadını da yaz. Oraya bakacağım. Baktıktan sonra hediyenizi vereceğim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Size bir şey göstereceğim. Ben şu an teyzemin evindeyim. Bu teyzemin şu. Dur, dur, dur. Bu teyzemin. Koyalım. Bir dakika. Geldim. Biz saat dokuzda falan onda falan uyanıyoruz arkadaşlar. Neden dersen dedem kaldırıyor. Bildiğin dedem. Neyse. Tekrar soruyorum. Kanala abone olmayı da like atmayı, beğenmeyi ve Dimdok demeyi unutmayın. Orada da Dimdok var. Katıla basın. Katıla. Eğer herkesin bu kanala herkes adlarını yazıyor. Okumak istiyorum. Ve en önemli şey, eğer bana çok abone olursanız, ben tabletimden çekiyorum biliyorsunuz. Eğer bana çok ama çok abone olursanız arkadaşlar, ben de kendime kamera, şu şey var ya, neydi onun adı hatırlıyorum ama unuttum, alırım. Eğer siz her zaman abone olursanız ben istediklerinizi alırım. Labubu oyuncağını bile alacağım. Alacağım. Sizin için. Videolarımı izlediğiniz için, abone olduğunuz için. Ama ailemden herkes abone oluyor. Diğerleri sadece izliyor, bakıyor, beğenmiyor, çıkıyor. Evet, beğenmeyebilirsiniz. Evet, ben de bazı beğenmediğim kanallar var. Ama arkadaşlar beğenmiyorsanız izlemeyin. Beğeniyorsunuz abone olabilirsiniz. Bu bir zorluk değil. Neyse, bay bay.